Evet hanımlar, son kez kalemler oynayacak. O da Hatice için olacak. Buyurun, herkes verdiği puanları biliyor herhalde bugüne kadar. O puanları veremiyorsunuz ama onun dışında üçten başlıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek tek söyleyeyim de iki bir veremezsiniz, eksik yok ama üçten başlıyorsunuz. Herkes elinde kalan puanlardan hangisini uygun görürse Hatice için yazsın tahtalarına, buyursunlar.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanım?
Söyleyebilirsin Hatice.
Yani benim iki tane el açmam vardı, sarmam vardı.
Evet. Tabii.
Tamam, falafelim olmayabilir ama yani adaletli davranmalarını istiyorum.
Tabii her gün söylüyoruz biz bunu. Lütfen adaletli olunuz, adil puanlar, adil olunuz, hakkaniyetli puanlar kullanınız. İnşallah da emeklerinin karşılığını verirler. Tabii ki beğendikleri beğenmediklerine göre. İlk olarak da tabii Kadriye Hanım'ın puanıyla başlayacağız.
Öyle canım, herkes değerlendirecek.
Buyurun Kadriye Hanım, paylaşın puanınızı.
Beş.
Neden beş?
Tatlınızı beğendim. Masa düzenini beğendim. Diğerleri, diğer yemeklerim olmamış.
Servisim hızlıydı, hiç bekletmedim. Yemeklerim sıcaktı.
Tamam, ben sadece masaya verdim.
El aç, el açmam vardı.
Tatlıya, tatlını o da tadına verdim.
Çorba, salata, sarma.
Çorbam, salatam.
Yok, çorban çok yoğun olmuştu zaten, katıydı. Bunu hepimiz biraz lezzeti vardı ama çok katıydı.
Beğendim dediniz.
Katıydı mı tadına bakacaksın.
Katı değil mi? Tadı tuzu.
Yani.
Düşük geldi bana, beş ne ya?
Yani beş iki tane el açmam var benim, sarmam var.
Salatası var, o var, bu var, bir sürü şey var.
Yani salatam beğendiniz. O kadar uğraştım, baklava yaptım.
Haşhaşlı zaten böreğin olmamış kızım, kıtır kıtırdı. Börek diye kesemedim yani. O zaman elimizle yiyecektik.
O kadar taş gibi miydi kesemediniz de?
Evet, hep dağıldı zaten, keserken dağıldı.
Ama o öyle olur, kıtır kıtır olur diyorum.
Biraz daha yumuşak olabilirdi o.
Ama o öyle sizin bildiğiniz böreklerden değil. Bu haşhaşlı cevizli olduğu için kıtır kıtır olur.
Yani ben ben beğenmedim.
Peki Canan Hanım'ın puanına geçiyoruz. Maalesef düşük bir puanla başladık.
Evet.
Buyurun.
Puanım altı.
Altı. Kapatabilirsiniz.
Bu da düşük.
Teşekkürler.
Maalesef daha düşüğünü vermek isterdim ama
Teşekkürler.
Aa.
e, puanımın e, sonunu kullanmak isterdim.
Ha, elinizde yok. Bu iki el açma, iki el açmama bu mu?
Ben zaten sadece ben sadece el açmana verdim zaten. Ana yemeğini beğenmedim.
Ha, bu iki el açma bu.
Salatanı beğendim ve şerbetini evet kullandım
Ha üç, dört, beşi kullandığım için verin. Yoksa daha mı düşük? Kaç
Daha düşük
kesinlikle.
verirdiniz olsaydı?
verecek.
Yani bana göre beş ya da dört idealdi yani.
Ha. Aa.
Sadece el açmasına verdim.
Yazık. Başka bir şey demiyorum.
Çünkü ana yemeğini falan beğenmedim.
Ya beğenmemiş. Ya sizin ya oynuyorsunuz bence biraz. Kusura bakmayın ama.
Vallahi yapacak bir şey yok. Herkesin kendi bilir. Zorlayan da yok.
Rakip gördüğünüz için bence.
Afiyet olsun.
Çünkü sizin geliniz el açması yapmamış, uğraşmamış, uğraşı yok. Yani rakip gördüğünüz için bence böyle.
Ama benim gelinim de bir buçuk yıllık, sizin gibi yirmi bir yıllık değil.
Olabilir, bir buçukla yirmi yirmi beş yılın önemli değil.
Siz, siz şu anda benim gelinimin kızının ya, ya, kızı, gelin kızımın yaşında çocuk evlendireceksiniz. Onu da baz alalım.
Olabilir, bu yaşla ilgisi yok yani bunun. El lezzeti önemli, el lezzeti önemli.
Onu da baz alalım. O daha çocuktu yani.
Benim on üç yaşındaki oğlum her şeyi yapıyor, gayet de lezzetli yapıyor.
İşte bak yirmi bir yıllıksınız ama ana yemeğinizi beğenmedim.
yirmi üç.
yirmi üç birden. Pardon.
Yani o siz bizi rakip gördüğünüz için bence.
Ya illaki rakip göreceğim. Ben buraya yarışmaya gelmişsin.
Herkes rakip zaten, evet.
Ya, ya rakip ama yani hiç el açması
Vallahi.
Hayır, ben sadece size ne dedim?
kimsede duymadım şimdiye kadar.
El açmanıza verdim.
Kol böreği vardı bir de Kadriye Hanım'ın gelininden. Evet, bakalım Şengül Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Şengül Hanım, söyleyin puanınızı.
Benim puanım dört.
Aa, dört mü?
Aa, inanmıyorum.
İyi, teşekkür ederim.
Evet. Hey.
O, teşekkür ederim.
Annem size yedi vermiş üstelik olmadığı halde. Geliniz ağladı, duygu sömürüsü yaptı diye üzülmüş.
Hep ağlayanlara puan gidiyormuş Zuhal
Hayır işte duygu sömürüsü vermedi. Onun için
Aynen
Hanım ya.
o zaman
Çok
evet.
üzülüp
Aa,
şaşırtıcı ya.
vermesinler.
ben kabul etmiyorum bunu.
Hep hemşerim hem hemşerim
Ben de yani maalesef.
Hayır, alakası yok.
dediler bana yani.
Birbirimizi tanımıyoruz, bilmiyoruz.
Onun için
Ne hemşerisi Allah Allah aşkına.
Yani.
Ne hemşerisi?
e, ta, işte tanımadığım için hep öyle söylediler bana.
Yani.
Hemşerin hemşerin yedi puan verdin.
Siz de bunu mu kapıya
Benim gelinime
Hayır canım.
taktınız da dört verdiniz?
üzülüp de kimse bir şey vermesin. Niye veriyor ağladı diye yani.
Ama bu masa yemekler dörtlük müydü?
Ağladı diye üzülmüş.
Yapmayın Şengül Hanım.
Dört, evet.
Ama e, beğendiğim oldu, beğenmediğim oldu.
Ay yo,
Çorbanın
Tamam da
beğendiğiniz hiçbir şey olmamış. Dörtse hiçbir şey olmamış.
hayır şeyi
Zaten üçten başlıyor.
tatlısını,
beğendim, hayır
Tatlım
tatlısını,
tatlısını
vardı,
tatlısını
beğendim.
böreğim
Hani lütfen ayıp
elinde
vardı.
olmasın diye bir puancık vermişsiniz.
yaptı. Böreğini elinde hamurunu
Hayır.
Evet, sadece bir puanlık mıydı benim masam?
yoğurdu, mayaladı, açtı, dolmasını sardı.
Çok, yani bir
Daha ne yapacaktı?
Sarmış olabilir ama
puanlık mıydı benim o kadar yemeğim?
E, sarmış olabilir diye bir şey
onun pişmesi şeyi
Olabilir değil,
yok.
lazım.
pişmişti, gayet de
Yani yirmi üç yıllık bir
Güzelim.
güzeldi.
gelin.
Evet.
Bunları yapması lazım.
Bırak da sarsın yani.
Bırak da sarsın ama e, siz üç buçuk, sizin geliniz kaç yıllıktı?
Bırak da el açmasını yapsın yani. Daha bir buçuk yıllık.
Bir buçuk.
Olsun, ne fark ediyor?
Çok şey fark eder.
Hayır, hiç de bir şeye fark etmiyor. Bence el lezzeti, hızı önemli bence.
Hayır, çok şey fark eder.
E tabi el lezzeti,
Vallahi.
Hayır, hiç, hiç de yani yirmi üç
pratiklik, maharet.
Yani.
yıllıkla, elli yıllıkla, beş yıllıkla alakası yok bence. El lezzeti önemli bence.
Evet, sanırım masanın en merak edilen puanına geçiyoruz.
Yani.
O da Ayşe Hanım'dan gelecek. Buyurun Ayşe Hanım, haftanın son puanı geliyor sizden. Söyleyin açtıktan sonra yüksek sesle, buyursunlar.
Son mu acaba?
İsterseniz eve paket yapalım, götürün. Açın tabii ki.
Benim puanım gelin hanıma sekiz.
Oo, haftanın en yüksek
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hak ettiğim buydu yani.
puanını alıyorsun.
Teşekkürler.
Bizim gelinlerimiz hak etmiyor muydu?
Yani yemeklerini bilmediğim için bir şey diyemem.
Annen çıkardı dört verdi. Dört verilir mi?
Evet Şengül Hanım, on bekliyordunuz, sekiz geldi.
O- On bekliyorduk, sekiz ama kendi şey yaptı yani bunda bir,
Bir daha, bir daha katılınca on vereceğim.
Ne yaptı?
nasıl söyleyeyim, bir oyun yaptı yani.
Öyle mi?
Evet yani hiçbirinin yemeğini beğenip beğenip demedi.
Oyun içinde oyun yok.
Teşekkür ettim.
Şimdi beğendi, lezzetli dedi, yani rol yaptın.
Ama sizin verdiğiniz
Rolü sen,
Evet.
puanla hiç
ro, ro- rolü sen
Aynen
adaletli değil.
yaptın.
öyle.
Evet, rolü siz
Rolü sen yaptın.
Vallahi ben
yaptınız.
Rol yapan
rol
Hiç
Ayşe Hanım değil.
yapmadım.
adaletli
Ben rol
Evet.
değil sizin verdiğiniz
yapmadım, hayır.
Rolü sen yaptın.
puan.
Rolün en
Benim
Siz
iyisini sen yaptın.
yemeklerim,
adaletli yapın.
Pardon.
bizim yemeklerimiz bir puan
Evet ben rol yapmadım.
Rolü,
İşte sen e,
mıydı?
hayır hayır.
sana üç verildi diye sen inada böyle yaptın.
Rolü,
Sessiz diyordun ya, bak puanda Pakize Hanım'ın sesini duyuyorsun değil mi?
ha, ro, ro, rol, rol yap,
Ben duyabiliyorum.
Yine sessiz, öyle çok bağırmıyor yani.
hayır hayır. Rol, rol yaptın Ayşe Hanım'a diyorsun ya, onun karşılığını diyorum. Rolü sen
Ben rol
Evet,
yaptın, Ayşe Hanım
yapmadım.
bence siz
Yok ben, ben de
yapmadı.
oynadınız.
rol yapmadım.
Yedim, tattım,
Ben de beğendiğimin
Ha, sen rolü,
değerlendirdim, ona göre verdim.
şeyini verdim.
Kendi takdiri, bir şey diyemeyiz.
rol, tabii canım o başka mesele.
Ona göre verdim.
Ama ro,
Ama tabii şimdi dengeler değişti. Yüksek puan alan gelinlerimiz vardı. Bakalım son kertede e, ipi kim göğüsleyecek ve on beş bin T L'yi kim buradan evine götürecek? Buyurun, büyük finaldeyiz. Yine bir final heyecandan herkese merhabalar efendim. Şüphesiz haftanın en heyecanla beklenen anındayız. Gelinlerimiz geldiler. Sosyal mesafeye göre yerlerini aldılar. Bir hoş geldin diyeyim hepsine. Hoş geldiniz kızlar.
hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, olaylı bir haftaydı. Enteresan bir haftaydı. Gerçekten e, şaşırtıcı yorumlar, enteresan puanlar gördük. Ee, acayip de şeyler var elimdeki puan tablosunda. Birazdan sizlerle paylaşacağım. Ama önce haftanın yemeği falafelle bir başlamak istiyorum. Falafel, falafel olalı. Nokta nokta nokta. Gerisini gelinlerimiz doldursunlar.
Böyle falafel görülmüş.
Senin falafel nasıl oldu Zehra?
Yani tutmuştu ama tadı olmamıştı.
Nesi olmamıştı? Olmamıştı.
Tuzsuz olmuştu.
Derya?
Benimki çok güzel olmuştu ama dağılmış vaziyette.
Dağıldı.
Hı.
Hatice?
Benimki de falafellikten çıktı, utandı yani, gitti, <laughs> kayboldu.
Başka diyarlara göçtü falafel.
Aynen aynen.
Beyza Nur?
Benimki de güzeldi ama belki içerisinde eksik bir şeyler kalmış olabilir.
Diyorsun. Duygu?
Ben de güzel yaptığımı düşünüyorum ama yeterince iyi çekilmedi benimkinin içi de.
Şimdi gördünüz sevgili seyirciler. Gelin siz söyleyin, biz haftanın falafeli nasıl seçeceğiz şimdi? Yani biraz işimiz zor ama kolay olan bir şey var ki o da on beş bin T L'nin sahibi belli. Şu on beş bin T L birazdan birinizin çantasına konacak, evine doğru gidecek. Acaba kimin? Onu birazdan öğreneceğiz ama ondan evvel öyle ya da böyle bir falafeli haftanın en iyi falafeli olarak seçmemiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.